Değerli izleyicilerimiz, şu an Mariahilferstraße yüz yetmiş iki numara Sever Mobil A bir şubesindeyiz. Yanımızda A bir şube sorumlusu İbrahim Bey var. Şimdi sizler için A bir operatöründeki yeni gelen kampanyaları ve detayları, bilgileri alacağız. Öncelikle merhabalar İbrahim Bey.
Merhaba Seçil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sağ olun siz.
İyiyim, teşekkür ederim ben de.
Evet, yeni gelen kampanyalardan bahsedebilir miyiz?
Şu an A S'in yılbaşı kampanyaları var. İnternet aksiyonları, telefon aksiyonları, yeni gelen Gutscheinleri, başka Netzanbieter'den gelen müşterilerimize aksiyonlarımız.
İbrahim Bey, yılbaşı kampanyalarınızdan bahsedebilir miyiz?
Şu an A S'te yılbaşı aksiyonu var otuz iki araya. Türkiye üç yüz dakikası var. Burada e, sınırsız S M S, sınırsız M M S, sınırsız beş G internet var içinde üç yüz elli Mbit hızında. Aylık sadece otuz iki euro. iki yüz kırk euroda Gutschein verebiliyoruz yeni müşterilerimize ya da yedi aya kadar da fatura ödemiyor.
Ya iki yüz kırk euro Gutschein veriyorsunuz ya da yedi ay fatura ödemiyorlar. Çok güzel. Peki ev internetlerinden bahsedebilir miyiz?
Ev internetlerimize be-, ilk beş ay hiç fatura ödemiyor yeni, yeni müşterilerimize. Açılış ücreti, ücreti yok. beş ayda fatura ödemiyor müşterilerimiz, yeni gelen müşterilerimiz.
Yeni gelen müşterileriniz açılış ücreti almıyorsunuz ve beş ayda fatura ödemiyor.
Ödemiyor. beş aya kadar da fatura ödemiyor.
İbrahim Bey, diyelim ki diğer operatörlerden size geldiler, A bir operatörüne geçmek istediler. Nasıl bir kolaylık sağlıyorsunuz?
Diğer operatörlerden gelen, gelen müşterilerimize iki yüz euroya kadar Gutschein verebiliyoruz. Sadece yeni aboneliklerden.
Teşekkürler İbrahim Bey.
Ayağınıza sağlık Seçil Hanım. Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, A bir operatöründeki bu süper yılbaşı kampanyalarını, ev internetlerindeki avantajlı tarifeleri ve kampanyaları, sürprizleri kaçırmamak üzere herkesi Mariahilferstraße yüz yetmiş iki numara Sever Mobil A bir şubesine bekliyoruz ve yayınımız Sever Mobil A bir şubesinden devam ediyor.